Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün yeni bir challenge buldu Aziz İsmail dokuz yüz doksan. Ee, yani kendisi açıklasın arkadaşlar.
Arkadaşlar birazdan maça gireceğiz arkadaşlar. Şu anda ikili maça gireceğiz, eşli maça gireceğiz yani arkadaşlar. Ee, Aziz Süleyman yani kardeşim ve ben numaraları olacak arkadaşlar. Bir sarı renkli, iki numara ise kırmızı renkli. Bir numara sarı renk hangimize düşerse sarı renkli evlerin lootuyla win almaya çalışacağız. İki numara kırmızı, yani iki numara kime düşerse kırmızı evlerin lootuyla win alma challenge yapacağız. Arkadaşlar kısaca böyle olacak. Bunu kimse yapmadı. Benim gördüğüm kadarıyla kimse yapmadı. İlk defa biz yapacağız. Umarım iyi geçer. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar başlayalım, let's go.
Öyle mi?
Evet evet.
Arkadaşlar orada yanlışlık olmuş olabilir.
Aynen. Evet arkadaşlar, nereye gidiyoruz lan?
Lan buraya gel, kanyona gel.
Lan oğlum oraya çok diyordun ki kalabalık yere gitmeyelim.
Burada iki tane sarı kulübü var benim. Lan burada kalabalık olmaz.
Hiç kalabalık değil orası he?
Merak etme. Lan!
Adamlar benim.
Nereye gidiyorsun oğlum? Allah kahretsin. Bu paraşüt bug'ını nefret ediyorum.
Arkadaşlar bir isteğim var. O da bir kasmadan şu oyunu bir win alarak bitireyim. Zaten hiçbir oyunda win alamadık. Önceki videolarda yani.
Mesela yani.
Lan oğlum internet mi zayıf, ne bu? Açılmıyor ev. Evin kapısı aç.
Lan bug'a girmiş olabilir.
Lan ne bakıyor?
Ya da kapı kilitlenmiş olabilir.
Oğlum ben ben böyle işin.
Öyle bir şey oluyordu arada biraz.
Lan atlı bug'a girdik.
Uy, en sevdiğim şey.
Kesin burada değiliz. Lan neredeyiz?
Nerede gösteriyor sen de?
Ee, ş- İşaret atacağım, görüyor musun? Ha tamam, şimdi gösterdi. Oğlum.
Ha yok, orada değil.
Tamam tamam. Şöyle girelim.
Oo, oy.
Oo lan lan hayır hayır, alma alma alma.
Şu an gerçek oldu.
Loot alma.
Ne oldu?
Bura, burası sarı ev değil lan. Kırmızı ev değil.
Otomatik şeyi kapatmadın mı?
Ne?
Otomatik şeyi.
Lan o eşleştirme ne lan?
Senin kafanı.
E otomatik toplamayı kapatmadı. Ben de tuttum şu otomatik eşleşmeye.
Lan toplamadım zaten bir şey. Toplamadım zaten. Sadece kapatmadım lan. Ha kapattım kapattım, o yüzden almamış. Tamam.
Güzel.
O arbalet arbalet de yedirtiriz adamlara.
Her şey, silah buldum, içe buldum, sargı bezi buldum. Sadece yelek kask bulamadım.
Ben de bulamadım ama şu kırmızı evden.
Baba bir şey diyeceğim. Ben daha nereye bakacağım burada?
Yok ki sana başım.
Aa buldum sarıyı.
Ben sana getiririm belki. Belki o da olur.
Bir dakika, şu işaret adresine göre bak. Bu sarı evden salıyor mu? Sa sa e? E?
Ne?
Ne diyecektim, lafı unuttum be. Bu evi sarı evden saymak olur mu? Bu ev sarı rengi var. Olur da.
Yeşil yeşil. Ha sarı gibi. Evet o.
Sarı da bu.
Bence olur yani sayma.
Sarı da bu. Lan ne oluyor? Gerçek anda bu.
Lan bot.
Okay.
Saniyesinde.
Evet arkadaşlar, bunu da sarı evden saymak olabilir. Üstü, üstü sarı, sarı renkli. Şöyle M dört mermileri
Bizim için de arkadaşlar karşıda bir tane bu var sarı, bir tane o var. Orada da iki tane var. Oho.
Evet, burada.
Bizim sıkıntımız yok arkadaşlar.
Eh ne ala memleket.
Eğer bu oyunda hızlı ölürsek yine oynayacağız. İnşallah orada da iki numara oluruz.
Oo, şöyle gerek şu M dört mermileri
Bir numara olursak işimiz. Anladınız siz.
Ya. Lan lan bekle. Lan beklesene.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Oğlum adam araçla ne diyor? Nerede? Lan gel gel. Lan. Oğlum ben bu internetin. Binsene.
Bir dakika. Aha, aha burada.
Sinirlerim yine bozuldu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Lan bana ver.
Bana ver.
Gel lan bin.
Lan.
Oğlum zaten sinirlerim şu anda bozuluyor. İnternet yüzünden.
Aha burada.
Yine kastı. Hay ana.
Mesela.
Lan yine kastı.
Lan üçünü de öldürdü. Bu nasıl oldu?
Lan.
Ben birini vurdum sen. Ben alana git.
Ya bu kasma yüzünden yine birini vuramadık.
Bana versene ben şeyi. Aha orada.
Lan al.
A few moments later.
Lan sen. Ne doğası? Oğlum bu neden bahsediyor?
Şu anda nerede olduğumuza baksana.
Lan oğlum kırmızı alanda ölürsek benim umurumda mı sence? Zaten kasıyor, zaten oynayamıyorum.
Lan! Allah kahretsin.
Yapacağınız şey ya. Ya.
Oğlum savaşalım çabuk. Lan araç var arkada.
Nerede?
Lan oğlum silah almıyor. Oğlum ben.
Nerede?
Lan kastı.
Nerede? Nerede?
Şu ad- aracı adam gibi sür be.
Bıktık ya.
Adamların üstüne sürmeye kasıyor bende. Lan oğlum nerede durduruyorsun ya? Silah almaya basıyorum. Bir saat sonra alıyor.
Arkadaşlar internet çok sert, o yüzden çok iyi oynayabiliyorum. Yalan söyleyeyim.
Senin de internet zayıf değil, benim de internet.
Şerefsiz nereden soka vurmaya çalışıyor baksana. Gitme sakın gitme sakın. Sakın gideyim deme.
Ben gitmiyorum zaten.
Adama bak ya. Adamdaki cesarete bak. Aha da geliyor. Geliyor sana geliyor. Bırak bırak.
Zaten canım bomba.
Lan diğerinde de sanki var.
Bomba atmıştım. Adam kurtarıyor arkadaşını.
Aha. Arkadaş.
Lan.
Burada da.
Orada orada arkadaş. Ne kurtarıyor?
Lan bir dakika arkadaşım orada.
Ha o içeri gidiyor, içeri gidiyor. Gel gel içeri gidiyor.
Ne?
Gelsene.
Lan kurtaralım.
Ne kadar komik.
Ha.
Lan lan at bunu.
Sıkma ya abi. Sıkıyor.
Şu an çok oğlum sinirimden geliyor. Ben bu oyundan sonra bir daha oyun oynamayacağım lan.
Mesela yani.
Nerede?
Aha o tarafta.
O taraf tam bu tarafa gel. Burayı
Diğer taraftan da geliyor. Aha diğer taraftan geliyor.
ben yatacağım. Arkadan sen arkayı koru. Lan.
Lan sen gel.
Lan S on iki kullanıyorlar. Arkadaşlar bu kadardı. Zaten böyle kasmayla ben.
Bıktık ya. Bıktık.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve azesuleyman dokuz yüz doksan kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bir şey istiyorum. Bir dahaki videoda İnşallah kasmaz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.